İş Sağlığı ve Güvenliği altıncı bölüm Kimyasal Risk Etmenleri. Kimyasallar herkesin yaşamının bir parçasıdır diyebiliriz arkadaşlar. Dünyada bilinen beş ila yedi milyon farklı türde kimyasal bulunmaktadır. Her yıl dünyada tarımda kullanılan kimyasal maddeler, gıda katkı maddeleri, ilaçlar, enerji üretiminde kullanılan yakıtlar, kimyasal tüketim maddeleri ve benzeri dahil en az dört yüz milyon ton kimyasal madde üretilmektedir. Bu kimyasal maddelerden beş bin ila on bin ticari kimyasal madde türü tehlikeli, yüz elli ila iki yüz çeşidi de kanserojen olduğu bilinmektedir. Her yıl bin iki yüz yeni kimyasal madde üretilmektedir diyebiliriz. Kimyasal tehlikeler günümüzde işçilerin sağlığı için en ciddi risktir. Tehlikeli kimyasallar Avrupa Birliği mevzuatında yer aldığı şekliyle üç ana başlık altında incelenebilir. Ani, tekrarlanan veya uzun süreli maruziyet sonucunda sağlığa zarar verme riski olanlar, fiziko-kimyasal özellikleri nedeniyle fiziksel ve kimyasal zarar verme riski olanlar, çevreye zarar verme riski olanlar şeklinde. Ani, tekrarlanan veya uzun süreli maruziyet sonucunda sağlığa zarar verme riski olanlar çok toksik, toksik, zararlı, aşındırıcı, tahriş edici, alerjik, kanserojen, mutajen, üremeci, üreme için toksik maddeler şeklinde sınıflandırılır. Fiziko-kimyasal özellikleri nedeniyle fiziksel ve kimyasal zarar verme riski olanlar ise patlayıcı, oksitleyici, çok pat-, kolay parlayıcı, çok parlayıcı, parlayıcı şeklinde. Çevreye zarar verme riski olanlar ise canlı organizmalar için zehirli ve zararlı olan, çevrede yok olmayıp kimyasal artıklar olarak kalıcı olan, biyolojik anlamda birikim yaratan maddelerdir. Kimyasalların zararlarını belirleyen etmenler ise fiziksel ve kimyasal özellikleri, maruz kalma şekli ve süresi, maruz kalan kişinin özellikleri, çevresel özellikler yani fiziksel ortam etkilidir. Fiziksel ve kimyasal özellikleri. Aynı elementlerden meydana gelip kimyasal sembolleri aynı olsa bile aromatik yani halkalı yapı ve alifatik yani düz zincirli hidrokarbonların etkileri farklıdır. Aynı zincir yapısına sahip olmakla beraber bir maddenin polimeri ve monomeri farklı etkiler gösterir diyebiliriz. Maruz kalma şekli ve süresi, maddenin organizmaya giriş yolu, maruz kalma sıklığı ve maruz kalma süresi kimyasalların toksik, toksisitesini etkiler arkadaşlar. L D elli öldürücü doz bir defa da alınan ve on dört günlük gözlem sonucu deney hayvanlarının yüzde ellisinin ölmesine neden olan ve vücut ağırlığının kilogramı başına verilen dozdur arkadaşlar. Öldürücü konsantrasyon ise zehirleyici kimyasalın hava veya su içerisindeki konsantrasyonudur ki bu deney hayvanlarının dört saat içinde yüzde ellisinin ölmesine neden olan dozdur. Limit değerler kimyasallar için iş yeri ortam havasında bulunmasına izin verilen bütün işçiler için uzun süreli, süreli tekrar eden maruziyetler sonucunda ters etki göstermediğine inanılan değerlerdir.
Dünyada yaygın olarak kullanılan eşik sınır değerleri, Amerika'da oluşturulan sınır değerler değerleri üç kategoride tanımlanmaktadır. Bunlar T L V yani eş, eşik sınır değer zaman ağırlıklı ortalama bir işçinin herhangi bir yan tesiri olmaksızın sekiz saat veya bölü gün kırk saat bölü hafta maruz kaldığı ortalama konsantrasyondur. Daha sonra T L V stel ise eşik sınır değer kısa süreli maruziyet sınır değeri sınırı bir işçinin herhangi bir yan tesiri olmaksızın on beş dakikalık sürede kimyasala maksimum maruz kalmasıdır. Maruziyetler on beş dakikadan uzun olmamalı ve bir günde dört defadan fazla tekrarlanmamalıdır. Ardı ardına gelen maruziyetler arasındaki süre en az altmış dakika olmalıdır. T L V Ceiling eşik sınır değer tavan değerdir. Bir iş gününün herhangi bir kısmında aşılmaması gereken konsantrasyondur. Türkiye'de uygulanan sınır değer, eşik sınır değer. Bu değerin çalışma süresi içinde bazı zamanlarda aşılması akut tehlike oluşturmaz. Burada önemli olan konu ortalama değerin eşik sınır değer düzeyini aşmamasıdır. Örneğin sekiz saatlik bir iş günü veya kırk saatlik bir çalışma haftası boyunca değişik zamanlarda yapılan ölçümlerde bazen öngörülen sınır değeri aşan değerler bulunabilir. Ancak ölçümlerin ortalama değeri belirlenen sınır değerinin altında olmalıdır. Günlük uygulamalarda daha çok eşik sınır değer kullanılmaktadır. M A K var bir de müsaade edilen azami konsantrasyon. İş yeri ortamında hiçbir zaman ulaşılmaması veya çalış-, aşılmaması gereken bir düzey anlamına gelir. Müsaade edilen azami konsantrasyon değeri olarak belirlenen bu kritik düzeyin aşılması durumunda akut olarak toksik belirtilerin ortaya çıkacağı öngörülmektedir. Bu nedenle müsaade edilen azami konsantrasyon değerinin akut, akut toksik belirtilere yol açan maddeler için kullanılması daha uygun olmaktadır. Kimyasalların vücuda giriş yolları, kimyasallar vücuda üç şekilde girerler. Solunumla, deri ve gözlerden absorbe edilerek, sindirimle girer arkadaşlar. Risk oluşturan kimyasal maddeler, aşındırıcılar, yanıklara neden olan kimyasal maddeler, kanserojenler, mutajen maddeler, teratojenik etki gösteren kimyasallar, suya duyarlı kimyasallar, kriyojenik maddeler, piroforik maddeler. Kayıtların saklanması. Madde on yedi bu yönetmenin on dördüncü maddesinin C bendinde ve on altıncı maddesinin D bendinde belirtilen kayıtlar maruziyetin sona ermesinden sonra en az kırk yıl süreyle saklanacaktır der. İş yerinde faaliyetin sona ermesi halinde işveren bu kayıtları bakanlığa vermek zorundadır. Ek iki var, işçilerin sağlık gözetiminde dikkat edilmesi gereken hususlar: kanserojen veya mutajen maddelere maruz kalanların sağlık durumunu izlemekle görevli hekim ve diğer sağlık görevlileri maruziyet koşullarını bilecektir.
İşçilerin sağlık durumunun izlenmesi iş yeri, iş hekimliği prensip ve uygulamalarına göre yapılacaktır. Sağlık durumunun izlenmesi şu hususları içerecektir. İşçilerin mesleki ve tıbbi özgeçmişleriyle ilgili kayıtların tutulması, işçilerle kişisel görüşmeler yapılması, mümkün olduğu hallerde biyolojik kontroller yapılması, erken teşhis ve tedavinin sağlanması, sağlık gözetimi yapılan her işçi, her bir işçide iş hekimliğindeki en son tıbbi bilgilere göre gelişmiş testler uygulanması. Tehlikeli kimyasallar yönetmeliği, madde iki bu yönetmelik tehlikeli kimyasalların tespiti, sınıflandırılması, etiketlenmesi ve ambalajlanmasına ilişkin usul ve esasları, tehlikeli kimyasalların üretimi, depolanması, taşınması faaliyetlerine ilişkin esasları, tehlikeli kimyasallar ve tehlikeli eşyanın kullanımı ve piyasaya arzına ilişkin esasları, kimyasalların ithalat ve ihracatına ilişkin usul ve esasları, tehlikeli kimyasallar ve tehlikeli eşya ile iştigal olunmasına ilişkin bölümleri, kimyasallar ile tehlikeli eşyanın piyasa gözetim ve denetimine ilişkin hükümleri, güvenlik bilgi formlarının hazırlanmasına ve dağıtımına ilişkin usul ve esasları kapsar. Ancak son ürün kullanı, son ürün konumunda kullanıcıya ulaşan insan sağlığı ve veteriner amaçlı kullanılan tıbbi müstahzarlar, kozmetikler, atık madde ve karışımları ile tehlikeli eşya atıkları, gıdalar, hayvan yemleri, pestisitler, radyoaktif maddeler ve radyoaktif madde içeren müstahzarlar ile eşya, patlayıcı ve piroteknik etki elde etmek amacıyla piyasaya arz edilen pat, patlayıcılar ile harp levazımatı ve infilak malzemeleri, taşımacılığa ilişkin sınıflandırma, etiketleme ve ambalajlama kuralları bu yönetmeliğin kapsamı dışındadır. Kimyasalların güvenlik riskleri, güvenlik açısından tehlikeli kimyasallar şu şekilde sıralanabilir. Yanıcı, parlayıcı, patlayıcı, oksitleyici şeklinde. Ve malzeme güvenlik bilgi formları da bu kapsamda önemlidir kimyasallar açısından arkadaşlar. Evet, bölüm bu kadar arkadaşlar. Teşekkürler. Evet, malzeme güvenlik bilgi formları kapsamında inceleyecek olursak kimyasal madde veya ürün, ürünün ve firmanın tanıtımı, kimyasal bileşimi varsa bileşimdeki tehlikeli ve sağlığa zararlı maddeler hakkında bilgi, tehlikenin tanımı, ilk yardım önlemleri, yangınla mücadele, kaza sonucu dökülme, sızıntı gibi olaylara karşı önlemler. Daha sonra kullanma ve depolama, maruz kalma veya kişisel korunma, fiziksel ve kimyasal özellikler, stabilite ve reaktivite gibi bilgileri içermesi gerekiyor arkadaşlar. Ve toksik bilgileri, ekolojik bilgileri, bertaraf bilgileri, taşımacılık bilgileri, yönetmeliklere göre sınıflandırma ve diğer bilgileri de içermesi gerekir. Evet arkadaşlar, bölüm bu kadar. Teşekkürler.